Kemal, sosyal yardıma başvurdun mu bari?
Evet Naciye ya, çok şükür onaylandı bile. Hani devletimiz halkına bakmıyordu. Hani hükümet halkı unutmuştu diyorlardı ya Naciye. Sen kulak asma böyle dedikodulara yahu. Devletimiz arkamızda çok şükür, görüyorsun değil mi?
Vallahi inanasım gelmiyor Kemal. Neyse. E kaç para verdi Kemal?
Tam bin beş yüz T L Naciye valla.
bin beş yüz T L mi? Kemal sen dalga mı geçiyorsun? bin beş yüz T L küçük robot Luna'nın emziğini bile alamaz. E sen yardım başvurusunda ne yazmıştın Kemal?
Vallahi Naciye, on iki aydır işsizim demiştim. dört kira birikmiş ve sadece kira yirmi sekiz bin T L, bir de hiç hastaneye gitmediğimiz halde bu devletin genel sağlık sigortası borcum on beş bin T L olduğunu yazmıştım. Bakkal Rüstem'in bakkal borcu on sekiz bin T L olduğunu yazmıştım Naciye vallaha.
E devletimiz başımızda çok şükür. bin beş yüz T L yardım veriyor demek. Ah Kemal ah, bir de o kelimelerde devlet adı geçiyor ya. Ben asıl ona üzüldüm, paraya değil. Koskoca devlet diyorum ve halkına verdiği değere bak. Vallahi Kemal bence artık dağlara çıkma zamanımız gelmiş. Bir mağaraya sığınsak, o dağlardaki ayıların bence devletten daha çok yardımı olur bize Kemal ya. Belki bir in, bir yuva gösterir bize değil mi?
Vallahi haklısın Naciye. Bence de artık şu toplumdan, bu zalim adaletten uzaklaşmak en iyisi Naciye.